Yükselen kiralar nedeniyle ev sahipleriyle kiracılar karşı karşıya geliyor. Bazı ev sahipleri de kiracıyı evden çıkarmak için yalana başvuruyor. O ev sahiplerinin unuttuğu bir detay var. Eğer kiracı yalanı ispat ederse ev sahibi o evi üç yıl kiraya veremiyor.
Yüksek zam yapmak istiyor. Biz bunu kabul etmeyince işte yok işte kızımı getireceğim, kendim geleceğim gibi bahaneler falan.
Bazı ev sahipleri kiracısını evden çıkarmak için türlü bahaneler uyduruyor.
Bunu istismar ettiği durumda kanun buna karşı çıkıyor. Kiracını çıkardıktan sonra evini üç yıl boyunca başkasına kiraya veremezsin diyor.
Yüksek kira almak isteyen ev sahipleri önce ara zam veya yüzde yirmi beşlik yasal sınırın üzerinde zam talep ediyor. İstediği oranda zam alamazsa da ihtiyaç nedeniyle tahliye talep ediyor.
Ya evimden çıkın diyorlar ya da e, fahiş fiyatlar artırmak istiyorlar.
Kiracı evi boşalttıktan sonra ev sahibi de evi başkasına kiralarsa işte orada yeniden kiralama yasağı devreye giriyor.
Evinden çıkardığı eski kiracısına bir yıllık kira toplamından az olmamak üzere kiracısına tazminat ödemekle yükümlü hale geliyor.
Başımız ağrımasın dedik, çıktık biz de kurtulmak için yani. Yani başka bir kiracıya daha yüksek bir fiyata kiraya vermiştir muhtemelen.
Başkasına kiraya veremezsiniz.
Almanya'dan oğlum gelecek, kızım evleniyor gibi sözleri çok söylüyor ev sahipleri. Ancak kiracı evden çıksın diye söylenen bu sözler ev sahiplerinin başına dert olabilir.
E, Almanya'dan oğlum gelecek yalanı zaten <laughs> bayağı bir meşhurdur ülkemizde biliyorsunuz. Gidiyorlar bir noterden ihtarname çekiyorlar. Yasaları çok fazla bilmediğimiz için e buna da uyuyoruz, tamam diyoruz.
Yeniden kiralama yasağının uygulanabilmesi ve kiracının tazminat alabilmesi için tahliyenin dava yoluyla sağlanması şartı var.